Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle Champion 16 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve en son takımıza Robben gelmiş arkadaşlar. İşte Robben, Melo, Emre ve şu Zaza nerede? Ha, Zaza bir de Zaza. Haydi bölümümüzün ilk başta geçelim mi? Oo, ses çok açık lan. Sanırım şöyle biraz. Ve haydi bölümümüzün ilk maçına. Evet arkadaşlar, bölümümüzün ilk maçında Beşiktaş'ın Süper Lig'e başlıyoruz arkadaşlar. Haydi Galatasaray, saldır Galatasaray. İnşallah yeneriz. Var mı numara içeceğimize inanıyorum. Haydi Robben, Robben, Sneijder. Melo, Zaza, Podolski. Tolga. Keşke ikinci yıl Kore. Oo, atamadı. Melo. Abi Melo ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Gol yiyeceğiz. Abi Tolga. Robben, Selçuk, Tolga. Çeçu direkten dönüyor. Çeçu, Çeçu ve gol. Aurelien Chedjou. Aurelien Chedjou. Gomez, Muslera. Sosa. Tolgay. Tolgay. Podolski, Sneijder ve gol mü? Hayır. Tolga. Sneijder, Podolski, Tolga, Zaza, Podolski, Lucas Podolski. Gomez, Gomez, Quaresma, Muslera. Hiç vermiyor karşı takıma. Robben, Robben. Hayır, hayır, hayır Muslera. Muslera, Muslera, Fernando Muslera, Muslera, Muslera. Muslera, hayır, hayır Muslera, yine Muslera abi. Muslera, hayır, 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 hayır Muslera, adamın dibisin oğlum. Kızı cımbızla çıkarım. Oh var şey varsın iki. İyi ki varsın, iyi ki yoksun. Faker in cake. O. O hocam ver kırmızıyı ver. Aldı mı vuruyor? Aldı mı vuruyor? Hayır. Hayır. Hayır Sneijder yapma Sneijder koysun. Selçuk ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Selçuk geliyor, gol de geliyor. Şu oyunu ortasının yerine. Fake ring cake oh. <laughs> Quaresma Muslera yumrukladı. Quaresma Atıf şu.
Oh. Gördünüz mü? Sol altı. Hey, şu kırmızı, ay şu kırmızı kart görmüş. Aman abi ne yapacağım, boşver. Bizim oyuncumuz var. Oo, Muslera da biz. Oyuna girer girmez kırmızı kart gördü lan. Abi gol. Ve atamadı şansımız. Oo. Oo abi. Gol yemeden tamamlıyoruz. Şereftir seni sevmek. Sana. Ve arkadaşlar bu ne? Üst üste iki zorlu maç. Bir üstüne Kasımpaşa zorluğu, defans maçı. Aa ben top alacağım ya. Gitti lan. Ulan şey şu. Ulan Atıf. Ama şöyle az para toplasak ki benim işime yarar. Şöyle satalım lan şunları. Factory cake. Of, ne? Tamam bu iyi paraya gidiyor. 5,5. Ve arkadaşlar donuk takımımıza gelecek. Oo. Tamam bunun hepsi giderse bizim için iyi olacak. Ve bölümümüzün ikinci maçına geçelim. Ve karşıya bölümümüzün ikinci maçında Trabzonspor oynuyoruz. Haydi maçımıza geçelim. Trabzonspor 24 kişilik. Oo, annemden araba gelmiş. Evet arkadaşlar daha demin tam zamanında annem telefonları tam zamanında o tuşa bastım. O durdurma tuşuna bastım ve müthiş oldu. Haydi biz bunu unutalım. Oo, Marco Marin'e dikkat. Zaza Sneijder. Selçuk az kaldı bu arada Galatasaray'ımızın maçına. 2 saat var. 2 saat gibi bir oran var. Podolski! Podolski! Şu an Sneijder olur. Olur bak. Emre, haydi Emre, Emre. Senden çok şey bekliyorum oğlum. Bu adam bizi şampiyon olacak. Ya en iyi oyuncusu olacak. Bu arada Podolski ve gol. Lulu. Aa. Atamadı lan. Oo, abi bu olay çok kötü olmuş ya. Üf, gitti maç. Yenilirsek. Hayır, hayır. Oh. O ben. Zaza arkadan çekildi. Hocam ölek mi? Allah Allah. Ha, bu arada ben şey aramam lazım. Hayır, hayır, hayır. İyi. Selçuk. Çok iyi lan. Na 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 na. Saldır Galatasaray.
Abi Robben kullansın artık şunu. Hadi. Hadi oğlum ya, yeneriz oğlum biz bunları. Bunlar kimmiş? Snyder, Okanur Kıvrak. Zaza Robben. Zaza Zaza. Aa, nasıl kaçırdın lan bana? Bir şey deneyeceğim ben. Dur bir dakika şu. Bir dakika, hemen denemem lazım. Faker in the cake. O Emre. Bilal. Hadi bakalım. Snyder çıkıyor. Emre oynuyor. Ne? Arkadaşlar ben ne yaptım daha demin? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Lan oğlum ben Robben çıkarmışım. Gitti maç. Maç gitti. Gerçekten yenildik bu sefer. Bilal. İşte ben bu adamı bu yüzden seviyorum be. Ben bu adamı ikinci yarı alırım arkadaş. Bu adam adam adam. İşte Bilal. Hayır. Abi gol yemeyelim ya. Hep böyle gol atıyoruz, gol atıyoruz, gol atıyoruz, gol atıyoruz. Gerçekten de böyle. Gerçekten de böyle. Allah Allah. 2. İşte 2'de 2 yapıyoruz bölümü. 3'te 3 mü yapıyoruz? Herhalde 3'te 3 ya da 2'de 2, ikisinden birini yapıyoruz. Jeju, Şeçu, Şeçu, Şeçu. I know what juicy Borciano, Mari Cardozo, Brim, NBA, hayır hayır adamsın işte. Çok şişmeli. NBA, hayır hayır, oh be, atamadı. Selçuk Podolski yapar. Çok şık bir maçlar. Sefa Muslera, Muslera. Ve bitiyor, yendik, yendik. Yendik Trabzon'u. İşte bu, işte bu. İşte bu. Faker in Kicker. Faker in the kicker. Ulan merkez baktı ya keşke nereden kalmadı. Vallahi canım sefer boş faal yaptım. Oo çok iyi. Gelecek bölüm Ryan Donk alıyoruz arkadaşlar. Gelecek bölüm Ryan Donk takımımızda. Söz veriyorum. O Ryan Donk getireceğim buraya. Evet, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.